Herkese hayırlı pazarlar. 15 Eylül pazar. Daha videonun başında söyleyeyim arkadaşlar. Altın %50 düşmeyecek. Bugünkü başlığın böyle olmasının en büyük sebebi şu. Sizlere anlatılan aslında hikayeleri ve gerçekleri anlatacağım. Ve teknik analizin, trendlerin, döngülerin, timingin hayatta da olduğu gibi finansal piyasalarda ne kadar önemli olduğunu anlatacağım. Niçin altını seçtik? Şimdi neden bahsedeceğiz bu videoda? Altından bahsedeceğiz. Güvenli liman. Altın hep çıkar. Altın hep çıkar. Bitcoin çok riskli bir enstrüman. Ne olduğu belli değil. Ve hisse senedi. Doğru hisse senedini, aynı hisse senedinin insanları nasıl vezir ettiğini, nasıl rezil ettiğini göreceksiniz. Yani bu video gerçekten sonuna kadar dinlerseniz finansal piyasaları niçin öğrenmeniz gerektiğini çok çok daha iyi anlayacaksınız. Bakın Allah razı olsun 3 günden beri ne telefonum sustu ne mail box'ım durdu. Herkese çok teşekkür ediyorum ama öncelikle neye biliyor musunuz? Bana olan güveninize. Almanya'dan bile bakın şimdi mesajı göstereceğim. Almanya'dan dönercisinden tut, buradaki 16 yaşında oğlunu emanet edenlere, öbür tarafta kaportacı olarak sanayide çalışana, öbür tarafta emlakçılık yapana, toplumun birçok kesimi, iş adamı. Ama benim için olan tek önemli bir şey var. Bu insanların ortak özelliği saygılı, düzgün ve karakterli insan olmaları. Biz insanları işlerine, sınıfsal statülerine, paralarına göre değerlendirmiyoruz. Çünkü ben hayatta çok paralı adamlar gördüm. 5 para etmez. Çok benim varoş dediğiniz alt kesimde dostlarım vardır. Kral adamlardır. Parayla kalite ölçülmez. Kalite saygı, disiplin, namus, ahlak. Böyle şeylerle ölçülür. O yüzden bu dönem çok zor bir dönem. Haklı olarak paranızı enflasyona karşı koruyamıyorsunuz. Çok doğru. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Ne yapsam diyorsunuz. Şunu da çok net söyleyeyim. Bu eğitimi aldığım zaman paramı enflasyona karşı korur muyum? Zengin olur muyum? Hayır. Ben böyle bir hiçbir zaman bir garanti vermem. Bunu veren adam zaten sahtekar adamdır. Verenler vardır. Ama sana şunu taahhüt ederim.
Bu işi öğrendiğin zaman biraz insan içerisinde ekonomiden çok rahat konuşabileceksin. Seni hiç kimsenin kandırmasına izin vermeyeceksin. Biri sana bir şey anlattığı zaman dur bakayım ya şunu bir açayım grafiğini, sen bana ne anlatıyorsun? Ha öyle mi? Ha, hadi kardeş hadi demeyi öğreneceksin. Bunu demeyi öğrenmek bile senin aile paranı korumana yardım edecek. Buna emin olun, şu anda birçok beni izleyen şuna çok hemfikirdir ki abi işte şu kağıdı aldım. Niye aldın? Arkadaşım söyledi aldım. Abi çok yakın arkadaşım. Abi dönerci söyledi. Abi berber söyledi. Abi Ahmet söyledi. Abi Mehmet söyledi. Tüm abilerinizin, çünkü ben 30 yıllık borsacıyım. Ben hayatımda hiç kimseye şunu alın veya satın demiyorum. Bak en yakın arkadaşlarıma bile. Çünkü para bu abi. 2 dakika sonra piyasa düşer, o adam satmaz, o adam zarar eder. Bu sefer sen moralin bozulur. O insana bilmeden bir zarar vermiş olursun. O yüzden para işleri hakkında konuşmak çok böyle düstur isteyen bir şey. Şimdi gelelim, altın %50 düşecek. Ulan Burak ne diyorsun? Kafa mı güzel? Bak 15 gündür arkadaşlar vallahi kahveden başka, çaydan başka bir şey içmiyorum. <laughs> Hani yani benim normalde zaten kafa gerçi gidik de. Şimdi size altın grafiğini göstereceğim. Bitcoin grafiğini göstereceğim. Hiç düşmez dediğiniz altının yarı fiyatına nasıl düştüğünü ve yaklaşık 7-8 sene boyunca da orada nasıl durduğunu kendi gözlerinizle göreceksiniz. Şimdi altın 500 dolarlardan böyle 1750 dolarlara 2011 yılında çok iyi bir rally yapmıştı. Çok güzel. Ondan sonra altın 1900 dolarları gördükten sonra arkadaşlar bir düzeltme sürecine geçiyor. Ve bakın 1950 dolardan nereye düşüyor? 1050 dolara. Bakın dolar bazında bahsediyorum. 1950 dolar, 1000 dolar. Ve burada senelerce altın yatayda gidiyor ta ki 2020 yılına. Bakın 2011 yılındaki fiyatı 9 sene sonra geliyor. Ama sizin bu arada paranız yarı yarıya düşüyor. Ve 9 sene sonra dolar bazında paranızı kurtarabiliyorsunuz. Arkadaşlar bakın ben bunu bir yerimden uydurmuyorum. Bu gerçek olan olay. Bunu niye anlatıyorum? Hayatta hiçbir ürün risksiz değildir. Yani bu ürün düşmez, bu ürün güvenli limandır diye bir şey yoktur. Herkesin en çok güvendiği altın bile zamanında yanlış zamanda alan bir adamın parasını yarı yarıya düşmesine sebep olur. Yani doğru enstrüman ama yanlış timingde, yani bu altını burada 900 dolarda 1000 dolarda alıp 1900 dolarda satabilen insan şampiyon, 1900 dolarda alan insansa perişan oluyor. Ha, 1000 dolar da aldı, 1900 dolara çıktı, satmadı, döndü geri 1000 dolara düştü. Ne oldu arkadaşlar? Gene bir şey olmadı. Yani hani hep size söylüyorum ya arkadaşlar, para kazandınız tamam çok güzel ama o sanal bir para. O pozisyonu satıp realize etmediğiniz sürece de işte beklediğiniz zaman aldığınız malın maliyetine geri gelir. Burak hocam ya kardeşim o zaman bunu nasıl çözeceğiz? Arkadaşlar bunun bir ilmi bir bilimi var. Trend takip etmek diye bir şey var. Dünyada döngüler diye bir şey var. Dünyada para hareket eder. Altına girer. Altında karını aldıktan sonra altını realize eder. Bu sefer başka bir enstrümana girer. Siz bu döngüleri, bu paranın yönünü trendlerle takip edebilir ve portföyünüzü çeşitlendirebilirseniz paranızı doğru yönetmiş olursunuz. Her zaman doğruyu bilebilir misiniz? Kesinlikle hayır. Böyle bir sistem yok. Niçin diyoruz zaten sepet yapın diye? Hangi ürün artı pozisyona geçiyorsa o ürünü trendi büyüdüğü için çoğaltmaya başlarsın portföyünde. Hangi ürün kötü gidiyor? Mesela borsa bu dönem kötü gidiyor. Portföyündeki borsanın payını azaltırsın. Biz ne yapıyoruz? Tam tersini. Kötü giden şeyi paçallıyoruz. Portföyümüzü oraya yığıyoruz. İyi giden şeyi satıyoruz. Bakın bunlar hep psikoloji. Bizim eğitimimizin adı teknik analiz eğitimi değil. Trade psikolojisi ve yatırımcı disiplini. Biz grafik okumayı öğretiyoruz insanlara. Biz insanlara grafik çizmeyi değil, tuşa basmayı öğretiyoruz. Arada dağlar kadar fark var. O yüzden şu yaptığımız son 3 gündür biliyorsunuz, yani Türkiye'de her şeyin fiyatı 3'e 5'e katlarken en son şunu gene yaptık. Çünkü o kadar çok şunu duydum ki borsada. Abi battık, abi bittik. Niye? Abi işte şunun demesiyle aldık bunun. Arkadaşlar bari kendi aklınızla para kaybedin. El alemin lafıyla para kaybetmeyin. Kazanıyorsanız da kendi aklınızla kazanın. Kaybediyorsanız da kendi aklınızla kaybedin. Hayatta en kötü şey ne biliyor musunuz? Başkasının aklıyla para kaybetmek. Burada dersin ki kardeşim ben yaptım, ben kaybettim. Timing'in önemini altın gibi herkesin çok güvendiği bir enstrümanda gördük değil mi? Bakın Bitcoin 10 bin dolardan 60 bin dolara çıktı, insanları zengin etti. 10 bin dolardan 60 bin dolara tabii çıktığında satmayanlar gerisin geriye 30 bin dolara düştü. Sonra tekrar 60 bin dolara, sonra tekrardan bakın 17 bin dolarlara düştü. Görüyor musunuz? Burada alan ama tekrardan 60 bin dolar.
Demek ki her şey doğru zamanda alıp satabilmeyi becerebilmekte. Peki hisse senetleri, borsa. Bakın size iki tane hisse göstereceğim. Biri piyasanın çok konuştuğu Bobet zamanında, biri de Türk Traktör. Şimdi birisi daha spekülatif bir hisse. Şimdi bir insan, bir arkadaşınız size dedi ki Ahmet ya Bobet al, Bobet çok iyi gidiyor. İşte Bobet'i de anlatıyorlar. Bak işte yıldızlı hisseymiş. Bilmem ne kurumundaki adamlar yıldızlı hisse diyorlar. İlk 11'de diyorlar. Öyle diyorlar, böyle diyorlar. Arkadaşlar çok basit bir şey yapacaksınız. O kağıdın grafiğini açacaksınız. O kağıdın fiyat hareketine bakacaksınız. Bak çok basit. Şimdi sen bir yere pazara gittiğin zaman elmanın, domatesin fiyatını sormuyor musun? Soruyorsun. Hisse senedi alacağım. Tamam. Ev alacaksın. Gittin eve. Emlakçı dedi ki abi 10 milyon ev. Tamam 10 milyon. Kardeş bu ev geçen sene kaç liraydı? 2 milyondu. 1'e 5 yükselmiş. Ben derim ki ya yok kardeşim almam. Ya zaten bu prim yapmış. Bu prim yapmayabilir daha. 1'e 5 gitmiş zaten. Ne gidecek? Şimdi borsada sana birisi Bobet anlatıyor. Bobet öyle, Bobet böyle. Bobet öyle. Bu arada arkadaşlar Bobet derken sadece hani grafik olarak onu seçtim. Bir de piyasada çok konuşulduğu için seçtim. Zamanında birçok insan size Bobet anlattı. Şimdi ben bu grafiği açtığım zaman ben şu yorumu yaparım. Ya güzel kardeşim bu hisse senedi 10 liradan 50 liraya çıkmış. Tamam, kazanan kazanmış. Ama ben burada 1'e 5 gitmiş bir hissede alamam artık. Alan da kazansın. Ben karışmayayım. İsterse bu kağıt 100 liraya gitsin. Ben bu riski alamam diyen adam canını kurtarır. Çünkü niye? O 50 lirada sana anlatılan Bobet tam bir sene sonra, bakın tam bir sene sonra 20 lira. 2023 yılında 50 lira, 2024 yılında 20 lira. Şimdi bu hisse aynı hisse. Zamanında çıkarken birilerini zengin etti. Sonra tepede birilerine mal pazarladılar. Sizler aldınız bilmediğiniz için. Şimdi o 50 liralık kağıt 20 lira. Peki seni zorla mı aldırdılar? Kafana silah mı dayadılar? Hayır. Birazcık teknik analiz bilgin olsaydı, ya kardeşim 10 liradan 50 liraya gitmiş kağıdı söylüyorsun. Sen adam mı düdüklüyorsun? Ben bu hisseyi almam. İsterse 100 liraya gitsin ulan. Der miydin? Derdin. Bakın son 3 gündür inanılmaz derecede eğitim alan insanlar var. Ve bakın Almanya'dan bir döner ustası. Almanya'da bir döner ustası. Kardeşim eğitim aldı. Hocam dedi kayıtlardan izleyebiliyor mu? İzleyebiliyorsun. Bak bugün adam forex yapmış, evlerini kaybetmiş falan. Adamcağız bugün bana kalkmış mesaja. O kadar çok hoşuma gitti ki bunu Twitter tarafında da paylaştım. Bakın.
Ne yazmış? Bu döner ustası bir arkadaşımız ya. Yani vardiyası bitirince oturmuş. İlk eğitimin ilk 4 saatini bitirmiş. Selamlar Burak Hocam. Mailime gönderdiğiniz Trade Psikolojisi 1-2 bölümleri mükemmel bir şey. Boş vakitlerinde ara ara açıp izliyorum. Birinci bölümde anlattıklarınızın %90'ını anlayabildim. Çok açık bir şekilde anlatıyorsunuz. Keşke borsaya, forex'e, viop'a girmeden sizin bu yanlarınız olsaydı. 15 yıl geçti. Benim ve kardeşlerimin bütün birikimlerini kaybettim. Arabistan'da döner işinde çalışarak kaybettiklerimi telafi ediyorum. İlk videonuzu izleyerek bütün yaptığım yanlışlar gözümün önünden film şeridi gibi geçti. Fazla uzatıp sizi meşgul etmek istemiyorum. Benim de işe gitmem gerekiyor. Videolarınızı her boş zamanda izleyeceğim. Bana gerçekten birebir ders vermiş kadar faydalanacağımdan eminim. Çünkü anlattıklarınızı bana hiç yabancı değil. Bilmediğim neler varmış. Kara düzenle 15 yıl yatırım yapmışım. Bana sadece video gönderin, sizden başka bir isteğim olmaz. Verdiğiniz dersleri en az aradaki arkadaşlar kadar çoğunu anlıyorum, faydalanacağım. Kesinlikle en yakın zamanda da kazancımı sizlerle mutlaka değerlendireceğim. Arkadaşlar, niye bu kadar iyi anlatıyoruz biliyor musunuz? Çünkü aynı yollardan geçtik. 30 sene bir işi yaparsanız ve gerçekten de köküne kadar yaparsanız, siz ona 60 sene deyin. Sizin geçeceğiniz yolların hepsinden daha önce geçtik. O yüzden de diyoruz ki bak burada düşersin, şurada düşersin, şurada düşersin. Ha sen düşmüyor musun? Sen gene düşüyorsun. Ama en azından bir yolda giderken nerelerde mayın tarlası var bilip gidip o mayına basmak var ki basacaksın gene. Bir de hiçbir bok bilmeden öyle mal gibi gitmek var. Arkadaşlar 3 kuruş para vererek aldığınız eğitimlerle belki sermayenizin yarısının düşmemesine sebep oluyorsunuz. Bak tekrar ediyorum. Eğitimleri aldığınız zaman yanlış yapmayacak mısınız? Gene yapacaksınız. Ben eğitimlerden sonra insanlara hep şunu söylerim. Esas eğitimi şimdi piyasa verecek sana. Bir anlamazlar böyle falan. Sonra bir bakarlar ki para kaybediyorlar. Hocam diyorlar ondan sonra şimdi anladık niye öyle söylediğinizi. Çünkü siz artık ben size yüzmeyi öğretiyorum, denize atıyorum. Şimdi ben seni denize attığım anda bir anda şapur şupur milli yüzücü gibi yüzebilir misin? Hayır. Öğrendiğin tekniği uygularsın, hareket edersin, bir su yutarsın, kalkarsın. Ama praktis ettikçe bir anda bir bakarsın önümüzdeki dönem müthiş bir yüzücü olmuşsun. Bu bir proses arkadaşlar. Ama burada biz size yaklaşık 20 saatlik eğitim, 70 saatlik de seminer kaydı veriyoruz. 70 saat. Dünyanın hiçbir yerinde bulamayacağınız yaşanmışlıklar, bakış açıları ve emin olun gerçekten kendinizi vererek izleyin.
Türkçe biliyor musun? Biliyorum hocam. O zaman korkma. Yani hocam üniversite mezunu değilim. Hocam işte matematiğim çok iyi. Ya geç kardeşim. Türkçe biliyor musun? Biliyorum hocam. Bu işi öğrenmek istiyor musun? İstiyorum hocam. Bak ama gerçekten. Yani aldım. Ha işte 2 saat izledim. Bir bok olmaz. Ama aldın. İzledin, izledin. Çat çat notlar, çotlar. Bak bakalım sadece bir kere izlediğinde bile hayatında neler değişiyor. Bak tekrar ediyorum ha, üstüne basa basa hayal satmıyorum. Öyle hocam zengin olur muyuz? Warren Buffett. Hayır kardeşim, bir bok olamazsın. Ama en azından paranı doğru yönetirsin. En azından paranı piç etmezsin. Arkadaşlar artık bu işleri öğrenmek bir lüks değil, zaruriyet. Çünkü doların durumu belli. Bırakmıyorlar, bırakmayacaklar da. Zaten hiçbir zaman dünyada dolar bir aslında yatırım aracı değildi. Biz öyle görüyorduk, öyle oluyordu. O yüzden bu işleri arkadaşlar öğrenin. Lütfen Instagram'da da bakın. Şimdi siteyi göstereceğim. b4thenews.com. %50'lik indirimler bu ay sonuna kadar devam edecek. Trade Academy Pro 7 kayıtları başladı. Erken alanlar altının son 15 gününden de yararlanacak. Bize ulaşım bölümünden bana WhatsApp'tan mesaj atabilirsiniz. Eğitim setlerinden benim önerdiğim eğitim seti avantajlı paket. 2 eğitim birden olan. Instagram'da da arkadaşlar beni takibe alın. Çünkü yakında Instagram'da sizlerle canlı yayınlar başlayacak. Yani sizlerle sohbet edeceğim. b4thenews diye Instagram'a yazdığınız zaman zaten göreceksiniz. Sizlerle birebir sohbet edeceğiz, konuşacağız, güleceğiz. Hayat hakkında, yatırım hakkında sohbetlerimiz olacak. Instagram tarafından da takibe alın. Orayı da artık aktif kullanmaya başlayacağım. Twitter adresim şurada, şurada. Twitter'da paylaşımlarım oluyor. Genelde bir yapıştırmalarım oluyor. <laughs> Twitter'da da takip edebilirsiniz. <laughs> Ya biraz sıkıntılı bir adamım. Ya bu ülke hakikaten neydi o? Can Yücel'in lafı mıydı? Küfürsüz yaşamaya engel bir ülke. O yüzden arkadaşlar çok kibar olan arkadaşlar ne benden eğitim alsınlar ne benle haşır neşir olsunlar. Ama içinde biraz isyan ruhu olan, artık hayattan sıkılmış ve bu kadar adaletsizlikten, hukuksuzluktan, yolsuzluktan bunalmış insanlar zaten benim gerekeni söylediğim zaman içleri rahatlıyor. O yüzden problem yok. Ama dediğim gibi çok kibar arkadaşlar Bu kanalı da, sosyal medya taraflarını da, benim eğitimimi de almasınlar. Çünkü benim eğitimimde de yeri geldiğinde fırça olur, yeri geldiğinde bel altı konuşma olur. Ama şuna çok emin olun. Öyle güzel bir aile yapısı var ki içeride. Sağ olsunlar. Onlar da bizi her zaman bir hoca gibi görüyor. Biz onlara kızdığımız zaman hiçbir zaman hiçbiri. Çünkü biliyorlar ki bir hoca öğrenci ilişkisi var. Ve emin olun bunu bozacak da bir kişi alınmıyor. Mesela geçen hafta iki kişi Trade Academy Pro'ya para ödediler, katıldılar. Telefon edip konuştuğumda iki üyenin de parası geri iade edildi. Çünkü bizim istediğimiz nitelikte insanlar değillerdi. O yüzden kendi ailemizin içine de hani buraya parayla giremezsiniz. İnsanlığınızla, düzgünlüğünüzle girersiniz. Buraya ödenen para zaten verilen hizmet yanında çok komik bir şey. Ama biz zaten beni tanıyanlar elimden geldiğince ben herkese her şeyi yapıyorum. Ücretsiz de alıyorum. Ama son yaptığımız zaten %50'lik indirim arkadaşlar artık işin cılkı çıkmış durumda. O yüzden bunu kaçırmamanızı tavsiye ederim. Herkese hayırlı haftalar olsun. Lütfen kendinizi geliştirin.